Siverek sularına le, Siverek sularına, bak gözümün yaşına le, bak gözümün yaşına. Selam canlar. Mustafa Sürek TV'ye hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Mustafa Sürek kardeşiniz bomba gibi videolar devam ediyoruz. Çalışıyoruz 2 aydır. 2 aydır çalışıyoruz. Depremden dolayı birazcık ara vermiştim videolara. Tabii ki ülke yangın yeri iken şaklabanlığa gerek yok. Ara verdik. Sevgili arkadaşlar, videoya başlamadan önce birkaç takipçi arkadaşıma selamlar göndermek istiyorum. Yaşar XYZ, <laughs> soy ismi XYZ, Arif Bahadır, Ali Bahadır, Mustafa Şahin ve Arif Belen. Arif Belen, iş bulduysan bana alo de, yani YouTube'dan yaz. Kimseyle görüşmüyorum zaten Instagram'dan. Arif Belen takipçi arkadaşım, Mart Nisan ayı gibi geleceğim abi demiştin Alanya taraflarına. İşbaşı yaptıysan bir yazışalım bakalım, ne yaptın ne ettin. Yani kış vakti Nisan'a Mayıs'a kadar iş bulmak zor Antalya'da. Vakit buldukça geniş geniş alo diyeceğiz buradan. Yazacağız, çizeceğiz. Şu anda selam kelam. Canım sıkıldı, yalnızım. Takipçi arkadaşlarla selam kelam edelim dedik. Ha bir de Diyarbakır'dan Murat Yığın. Holland traktörün üzerinde video çekiyorsun. Bir arada görüşelim. Eski mesai arkadaşım Murat Yığın. Çalışırken pek selam kelam yapamıyorduk ama arkadaşımıza selam gönderiyorum buradan. Neyse, bundan sonraki videolarda takipçi arkadaşlarıma böyle ne yapacağız? Selam edeceğiz. Ben eskiden beri takip eden birçok arkadaşım var la. Teşekkür ediyorum onlara. Yeni gelen arkadaşlarıma da hoş geldiniz diyorum. Dışarı çıkalım da daraldım burada ya. Biraz önce civarı açtı arkadaşlar. Dışarıdan bir selam kelam edelim dedik. Videoda bir şey anlatmayacağım. Selam kelam, muhabbet arkadaşlar. Hava güzel. Mart ayındayız. Hava güzel. Oldukça güzel. Bu sene kış Antalya'ya gelmedi. Biz de ne yaptık? Böyle geniş geniş rahat rahat çalıştık. Bir ay falan işsiz gezdik. Bak. Hemen kapıyı açıyorum, geliyorum. Hoppa, kapatalım, görmeyin. Geç bakalım. Eyvallah. Yavaş yavaş eski personelleri otel çağırıyor. Hazırlıkları başladı. Yavaş ama hemen değil. Şimdi böyle yeni gelen arkadaşlarımız var. Motor alan, araç alan, araba alan, kamyon alan, uçak alan. Ne yapıyorlar böyle işte, havalar güzelken kaçıyorlar, geziyorlar. Gençler 20-25 yaşlarında turizm sektöründe çalışmayı çok isterdik ama ne yazık ki o yaşlarımızda <laughs> kerhanede çalıştık.
Ben diyorum ki 35'ten sonra güvenlik olun. 30'a 35'e kadar bellboy'dur, barmendir, housekeeping, maid'dir, katçıdır. Buralarda çalışın. Resepsiyonist falan. Diliniz varsa tabii. Diliniz olmasa da olur. Maaş artı bahşiş en az 20-25 kağıt cebinizde arkadaşlar. Bir önceki videoda da söyledim ya. Yine söyleyeyim. Götümüzü de kolluyoruz da gelen giden olursa çaktırmadan beni dinliyorlar. Bak bu çocuk mesela 24-25 yaşında. Geçen sene KTM, Avusturya malı KTM motosiklet aldı. 55'e falan almıştı. Bu sene 75-80 civarında. Bak o yaşlarda bizler terlikle geziyorduk. Götümüzde kısa don. Adamlar bahşişle maaşla ne yapıyorlar? Ailesinin yük olmadan atıyorlar kenara. Tabii güvenlik olursanız sabit maaş ama böyle bellboy'dur, maid'dir, katçıdır, barda marda çalışırsanız 10 numara 5 yıldız. Ben de ballandıra ballandıra anlatıyorum. Her şeyi bir videoya sığdırmayalım. Zamanımız çok. Bundan yıllar sonra Mustafa Sürek kardeşiniz yurt dışına taşındığında burada geçirdiği güzel zamanları hatıra olarak ne yapacağız? Yad edeceğiz. Tabii tabii. Türkiye'de kalmayı düşünmüyorum. Vakti zamanı geldiğinde Abbas Yolcu. Antalya güzel güzel. Bir videosuz konuna, bir konusuz videoya hoş geldiniz. Saat akşamın 6'sı, havada kararmak üzere. Benim şerefsiz motorumla biraz önce pastaneye gitmiştim. Kemer Pastanesi'ne. Hava yağmurlu, yağmura yakalandık. Donumuza kadar ıslandık. Antalya'nın yağmuru meşhurdur. Geçen hafta da Alanya'ya gittim. Alanya seviyorum. Konaklı'da uzun yıllar çalıştım arkadaşlar. Çalıştığım otele gitmiştim. Otel satılmış, el değiştirmiş. Geçen yıl açmamışlar. Pandemiden sonra açmamışlar. Otelin bahçesi tarla gibi olmuş. Sahipleri ölmüş falan. Konaklı çok gelişmiş. Hangi arkadaşımızdı ya? Arif Bilen. Alanya gidecektin. Sana dedim ki Konaklı'dan başla. Alanya dediğim merkez. Merkez ilçeden iş başvurusu, iş görüşmesine gitmeyin. Otel yok arkadaşlar. Çalışabileceğiniz otel. Mahmutlardır, Konaklı'dır. Buralardaki otellerde gezerseniz, dolaşırsanız ne yaparsınız? Bir yerden başlarsınız. Devreye atıyor sahil güvenlik. Sahil güvenlik devreye atıyor arkadaşlar. Siverek yollarına, la siverek yollarına, ay. Bak gözümün yaşına, la bak gözümün yaşına, ay. 2 sene önce Belarus'taydım. Ne zaman gitmiştim? Bir Nisan aylarına gittim, bir de Kasım aylarına gitmiştim. Biraz önce Marita ile görüştük de bir numarayla.
Şeyde, havalimanında ikinci gidişimde beni 4-5 saat bekletti polis. Niye bekletti? Uçakta Azerbaycanlı ve bizim yerli turistlerden belki 20-30 kişi vardı. Ben de onlarla beraber <laughs> elimizden pasaportları aldı kızlar. Ama kızlar ne kızlar biliyor musunuz? Yemin ediyorum var ya, filmlerde yok böyle bir şey. 20-25 yaşlarında genç çocuklar, kızlar. Üniformayı da giydi mi acayip seksi oluyorlar. Dur bakayım içeri gideyim ya. Sevmedim bu çocuğun bakışını. Nereye gidiyorsun?
Markete gidiyorum abi.
Tamam.
Bir şey lazım mı abi sana?
Yok kardeşim sağ ol.
O da açık market bulursam sen.
Buralarda yok. Açık market mi var amına koyayım? Her yer kapalı. Gençler, çocuklar da ta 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 nereye kadar yürüyorlar. Öyle kış boyu buralarda açık market bulamazsınız. Biz de gidiyoruz, ne yapıyoruz? Antalya'dan Mantalya'dan alışveriş yapıyoruz. Neyse 4-5 saat Belarus'ta sınırda beklettiler beni. Ay. Ben de burada hesap ettim. Dedim ki işte saat 9'a havalimanına inerim. Bir saat daha sınırı geçeriz. Pasaport kontrolünü. İşte havalimanından da bir saat Minsk sürüyor otobüsle. Havaş var ya bizde. Ona benzer bir otobüs var. Ha böyle kağıt veriyor sana. Fiş gibi. Ondan sonra. Daha doğrusu para veriyorsun. Böyle kaç 5 ruble falan o da fiş veriyor. Onu okutuyorsun bir şeye falan filan. Neyse tabii işler öyle olmuyor. Oraya gitti mi işler değişiyor. Sırada bekliyorsun. Şey, evrakların tam olsa bile şey, güvenlik ofisine gönderiyorlar. Bakıyor, tipine bakıyor. İşte haritadan nereden geldin? Kaçak mı geçeceksin falan filan. Ya tipin falan bozuksa, böyle Suriyeli tipse, hani Suriyeli derken anladınız siz. Böyle offside tipler olur. <laughs> Tipin hoşuna gitmezse kenara çekiyorlar. Niye geldin? Kaç lira paran var amına koyayım? Kaç gün kalacaksın? Sanki Belarus'u ya da Rusya'yı fethedeceğiz. İşimizi bitirip döneceğiz. Havalimanından çıktım. Ondan sonra orada Azerbaycanlı arkadaşlarla tanıştım. Dedim ki benim acilen falan yere gitmem lazım. <laughs> Geç saat oldu. Buradan otobüse gidersem uzun sürer. Dedi ki abi biz seni götürürüz ama kaçak çalışıyoruz. Hani ayakçılar var ya bizde. Ya da kaçak taksi. Ticari taksi işi yapanlar var, kaçak göçek. Duraksız. Ona benzer. Azerbaycan arkadaşların bir kısmı işte oralarda yollarını buluyorlar. Ne olacak abi, para yok, pul yok işte. Ekonomik kriz her yerde var. Onlara da selam olsun buradan. WhatsApp'tan görüşüyorum ha. Oraya gittiğimde arkadaşlar sağ olsun yardımcı oluyorlar. İşim olduğu zaman. Bize dostluk baki. <laughs> Bağlantımızı koparmıyoruz. Ayrıca hatta o arkadaş da turizm sektöründe çalışıyormuş. Sektörde çok. Özellikle su sporlarında otellerde görürsünüz. Azerbaycan'dan gelen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz oldukça fazla çalışıyorlar. Rusçaları ana dilleri gibi iyi konuşuyorlar tabii ki. Neyse buradan <laughs> deport edilmiş. Şimdi Belarus'ta, Ukrayna'da falan oralarda ekmek parası peşinde koşturuyor.
O benim memleket şeye götürdü. Kızın kasabasına götürmüştü. Giderken polisler tekrar çevirdi. Hava soğuk. Buz gibi götümüz donuyor yemin ediyorum var ya. Arabadan indirdiler. Bizim Rusçamız şimdiki gibi değil ki böyle. <laughs> Aşağı indim. Ama hava var ya eksi 20 derece yemin ediyorum. Arkadaş da indi vıdı vıdı bir şeyle konuşuyor. Dili güzel. Bana baktı dedi, dedi sen neyin oluyor dedi. Anlıyorum az çok. Arkadaşım dedi. Bana dedi, kim dedi? İşte dedi. Kıtoyata dedi. Bu kim? Arkadaşım dedim. Adı ne dedi? Adını bilmiyorum. Daha yeni tanımışım şimdi. <laughs> Bana dedi bunun adı ne bilmiyorum. Dedi ya siz var ya dedi. Gülmeye başladı. Ben de içimden diyorum ki lan yavşak sen sahile gelirsin görürsün. <laughs> Sahilden kaçak geçmeye çalışan tipler olur. Rus turistlerle aynı onlar. Böyle bira göbeği, sarışın, parlak yüzlü. Ondan sonra böyle sempatik tipler olur. Götünde kısa don sahilde geziyorlar. <laughs> Antalya gelince esas duruşta duruyorlar benim karşımda. Neyse evrakları falan filan gösterdik. Uzatmayayım fazla, başınızı ağrıtmayayım. Özledim ya şimdi Belarus'u. Oradan aklıma geldi. Neyse dedi bir daha görmeyeyim sizi falan dedi. Ama tipleri göreceksin. Böyle palto Matrix paltosu gibi aşağıya kadar, diz kapaklı şeye, topuklara kadar. Böyle şapkalar Sovyetlerden kalma var ya. Şeylerde, YouTube'da falan belgesellerde görürsünüz. Paltolar böyle uzun uzun. Tuhaf. Elinde böyle job falan falan yapıyor. Bastık gittik oradan. Ertesi gün şeye gittim, Minsk'e gittim. İşim vardı. Minsk'te tabii gideceğim adresi bilmiyorum. Biraz da uzaktı. Şeyden baktım uygulamadan. Uber'e girdim. Uber hala kayıtlı bende ama tabii Rusya'da Belarus'ta finish. Uber kalktı artık, çalışmıyor. Neyse Uber'den baktım. İşte sen en yakın kim varsa hani kullanan bilir arkadaşlardan. En yakın kim varsa uygulamada o taksi sana geliyor. İletişim kuruyor. İşte atıyorum isim vermeyelim reklam oluyor da. Falanca marka gri, işte plakası şu, ismi atıyorum Mustafa Sürek. Tabii Uber iş yapmayı düşünüyoruz gidersek. İnce mesaj. Mesela baktım böyle Olga Molga bir şeyler yazıyor da dikkat etmemiştim. Bir baktım hatun geldi ha. Bayan Uber taksi şoförü. Neyse ben şöyle ayrılayım. Gelirim şimdi. İstemeyen arkadaşlar geliyor. <laughs> Hemen geliyorum. Evet. Telefonla görüşüyorum, hemen geliyorum.
Sen telefon niye? Nereye gidiyorsun?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Sen duyma. Video çektiğimi kimse bilmiyor. Neyse. Bak görüyorsun reklamımı yapmıyorum arkadaşlar. Böyle kendi halime takılıyorum. Tesadüfen beni bulanlar buluyor. <clears throat> Neyse şu sahil kapıyı da kontrol edelim en azından.
Bir geldi Olga bilmem ne. Saçlar falan kısa mısa. Matrix'teki Trinity var ya, ona benziyor ha. Esmer bir şey. Dedim Kuda dedi, işte adresi gösterdim, buraya gideceğim ben acil dedim. Orada da başka bir arkadaşla buluşacağız. Ondan sonra Belarus'ta bir haftaya kadar tamam, bir haftadan sonra kaldığın yeri işte bilmem nereye bildirmen lazımdı. İşte onun için telaş, acele ettim. Neyse kızla gittik falan. Sonra beni orada bekledi. Geri döndüm. Bu arada konuşuyoruz selam kelam. İşte olmayan boktan <laughs> Rusçamızla. <laughs> Kızla arkadaş olduk. Telefonunu aldım hemen. Hemen Instagram'ını. Ama utancımdan böyle yüzümün etleri dökülüyor. Vallahi bak. Biz burada mesela sahilde gezerken, dolaşırken işte Antalya'nın çeşitli bölgelerinde, halk plajında selam kelam yapıyorsun, manita yapıyoruz. Onunla akşam gidiyorsun, bir yerde eğleniyorsun, otelini bırakıyorsun. Ama iş böyle Rusya'ya, Ukrayna'ya ya da yurt dışına çıktığın zaman burada öğrendiğin, konuştuğun İngilizcen, Rusçan ya da Romancan, Romanca da öğreniyorum ha. Ha bir işe yaramıyor. <laughs> Ha, sahil kapı açık, vay aman koyayım. Güvenlik zafiyeti var. Güvenlik nerede? Kızla buluştuk. Allah'a bak. Ben bu gelmez diyordum, geldi. Hayret. Abi geldi şey, taksi kullanırken böyle üniforma gibi bir şeyler giyiyorlar. Ya bana öyle geldi. Yani biraz üniforma gibi. Arabada Uber Uber yazıyor işte. Koca koca numaralar var. Kapısında bilmem nesinde. Kız da böyle kot pantolonluydu. Şeye bir geldi. Ah, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Güvenlik çalışıyor. Güvenlik yatıyor, göt büyütüyor diyenler var ya. Ah siktir. Bak bu kapıyı böyle yapmayın diyorum abi. Ah. Kapının amına koymuşlar. <laughs> Çok özür diliyorum. İnsan gibi itmiyorlar ki amına koyayım. Bak çıkmış oradan. Yerinden çıkmış. Oteller tadilatta olduğu için otelin sahil kapıları olur. Ah işte buradan kamyon giriyor, vinç giriyor, mikser giriyor. Abi yoruluyoruz, yoruluyoruz. Vallahi bak. Güvenlikçilere laf söylemeyin. Öyle oturuyorlar, göt büyütüyorlar falan filan diyorsunuz ya, öyle demeyin çocuklara. Emekçi adamlar. Sabit maaşla çalışıyoruz işte. <clears throat> Neyse. Kız bir geldi 10 numara 5 yıldız. Vallahi bak porno filmlerinde bile öyle kız göremezsiniz. Ha ben izlemiyorum 40 yıldır da. İzleyenler için diyorum. Ah. Bar değil de böyle bar tarzı yerler var. İşte giriş bar, üst kat restoran, bir üst kat böyle teras kat, cuara falan içilen yerler var. Ondan sonra yine böyle çorba morba atıştırmalık. Yerlerin konsepti farklı.
Neyse işte. Takıldık orada, muhabbet ettik. Ondan sonrası anlatmayayım. Üniformayla anlatabileceğim sınır bu kadar. <laughs> Bundan sonrası beni bozar. Kimdi ya, bir takipçi arkadaşım vardı. Rusça nasıl öğrendin diye. Çok eskilerden. Şimdi aklıma geldi. Rusça böyle öğreniyoruz arkadaşlar. Sadece kursa gitmekle falan olmuyor. Halk plajına gidiyorsun, bir şeyler öğreniyorsun. Yani güvenliklerin Rusça öğrenmesi, İngilizce öğrenmesi öyle zor işler bu işler. Ama böyle bardır, barmen, resepsiyon. Ya buraya 20-25 yaşında, 30 yaşında çocuklar, arkadaşlar geliyorlar. Adamın İngilizcesi 10 numara. Öğrenmiş bir yerde. Kursa gitmiş, ne bileyim işte. Herkes farklı yollardan bir şekilde kendini yetiştirmiş. Tekrar söylüyorum. Herkes farklı yollardan kendini yetiştirmiş. Dolayısıyla diyorum ya, güvenlik sabit maaş. Her boktan konuşuyoruz parça parça. Ama oradaki arkadaşlar bahşiş mahşiş aylık 20-25 milyar geliri var. Adam sezonu 200 milyarla kapatıyor. Benim çoğu bellboy arkadaşım var. Barmen, bar kaptanı ya da maid katçı arkadaşım var. Sezonu yani 7-8 aylık turizm sezonunu 150-200 milyarla kapatıyorlar. Ay, neyse. Konuyu dağıtmayalım. Konu çok heyecanlı. <laughs> Vakti zamanı geldiğinde oralara yerleşip oralardan da güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. Manitanız bekleyin, beni bekliyor. Manitamız, manitam, yengeniz. Ulan uçmadı ha. Dişimi çektirdim. Antibiyotik aldım 1000 miligramlık, tak attı. Sevgili canlar, fazla uzatmaya gerek yok. Uzun videolarımı seven birçok arkadaşım var. Lakin yeni takipçi arkadaşlarımız da onları da sıkmak istemiyorum. Mevzu bu. Konu bu. Arkadaşlar havuzlara bakacağım biraz sonra, bir devreye atayım da. Neyse. Biraz güneş ışığına çıkalım şöyle. Akşam oluyor artık, hava kararmak üzere. Dedim arkadaşlarımızla selam kelam muhabbet. Antalya'dan böyle bir hem güzel konular paylaşmış olduk. Sevgili canlar, Mustafa Sürek TV'nin konusu bu. Kanalımız bundan ibaret. Siyaset hariç her bok var. Her konu var. Neyse. Beni takip etmeyi, abone olmayı, eşe, dosta, çoluğa, çocuğa söylemeyi unutmayın arkadaşlar. Bana katlandığınız için çok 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 teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Antalya'dan selamlar gönderiyorum. Allah'a emanet olun.